Tarihi en çok merak edilen ülkelerden biridir Küba. Fidel Castro'su, Che Guevara'sı, Amerikan ambargosu, dansları ve eğlencesiyle Küba başlı başına ayrıcalıklı bir rota. Ama başkent Havana'nın sokaklarında kaybolmadan önce size biraz Küba'nın tarihinden bahsetmek istiyorum. Kristof Kolomb bin dört yüz doksan ikide keşfetmiş Küba'yı ve İspanyol toprağı ilan etmiş. bin beş yüz on birde ilk kalıcı yerleşim kurulmuş. O dönemde adada yüz bin civarında yerli yaşıyormuş. Zaman içinde sömürgecilerin baskısı, salgın hastalıklar, açlık ve göçler yüzünden yerli nüfus beş binlere kadar düşmüş. Sonra İspanya'dan düzenli gemi seferleri başlamış Havana'ya. Kentin ticari ve stratejik önemi ve tabii ki nüfusu artmaya başlamış. İspanyollar için en önemli limanlardan biri olmuş Küba. Sömürgelerinden gelen mallar Avrupa'ya Havana'dan gönderilirmiş. bin yedi yüzlerde ise şeker kamışının altın gibi değer kazanmasıyla bir kez daha yüzü gülmüş adanın. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren İspanya'nın etkisi azalıp Amerikalılar güç kazanmaya başlamış. Adada özerklik talepleri yoğunlaşınca İspanyollar buna izin vermemiş ve on yıl savaşı çıkmış. Nihayetinde kazanan Küba halkı olmuş ve bir Ocak bin sekiz yüz doksan dokuzda bağımsızlıklarını ilan etmişler. Etmişler etmesine ama Amerikan baskısı hep kendini hissettirmiş Küba'da. Çalkantılı dönemlerden geçen ülkede A B D destekli diktatör Batista'nın iktidara gelmesi ise bardağı taşıran son damla olmuş. Ondan sonra olanları ise az sonra deyip başka bir yerde anlatacağım. Küba turistler için zor bir ülke. Havaalanından çıkmanız bazen birkaç saati bulabiliyor. Ülkede maaşların yirmi dolar civarında olduğunu duyunca sakın ucuz bir yer beklemeyin. Aksine pahalı bir memlekettesiniz. Burası dünyada iki para biriminin bulunduğu tek ülke. Kuk dedikleri turist parasının sadece Kübalıların kullanabildiği Küba pesosuna göre yirmi beş kat olduğu bir yer. Dolayısıyla bir Kübalı'nın maaşını siz taksiye bindiğinizde on beş dakikalık yol için ödüyorsunuz. Burada Küba zamanı denilen bir kavram var. Her şey o zamana göre işliyor. Neyin ne zaman yapılacağı belirsiz. Hatta yapılmıyorsa neden yapılmadığı da. Biraz sorgulamaya kalkarsanız burası Küba. Burada Küba zamanı işliyor deniyor. Bunu aşmanın tek yolu ise fazla takılmamak ve keyif zamanına geçmek. Biraz ritim, biraz müzik, çokça dans demek. Her daim eğlence demek. Sokaklara çıkmak, şenliğe karışmak, adım başı karşınıza çıkacak müzisyenlere ayak uydurmak Ve onlara bolca bahşiş vermek demek. Unutmayın, her şey bahşişe endeksli. Bahşiş yoksa müzik de yok, eğlence de yok. Havana'da şehrin kalbi eski Havana'da atıyor. İspanyollar şehri burada kurmuşlar. Bizim İstanbul'daki tarih yarımada dediğimiz bölgeyi anımsatıyor burası. bin dokuz yüz seksen ikiden beri UNESCO'nun Dünya Kültürel Mirası listesinde yer alan bu bölgeyi sizinle adım adım dolaşacağız. Şu anda adını buradaki manastırdan alan San Francisco Meydanı'ndayız. Hemen önümüz yolcu gemisi terminali. Havana'ya gemiyle geldiyseniz ya da gemide konaklıyorsanız çok şanslısınız. Anında kendinizi şehrin merkezinde buluyorsunuz. Bu limandan Karayip Adaları'na giden gemiler de kalkıyor. Limana çok yakın olan San Jose pazarında ise hediyelik eşya ve yağlı boya tablolar satılıyor. Meydandaki Café del Oriente yemek yemek ya da kahve içmek için ideal. Geçmişte zengin İspanyol ailelerin malikaneleri olan büyük yapıların bazısı butik otel, bazısı ise sanat galerisi olmuş. Meydanda Polonyalı müzisyen Chopin'in bankta oturan bir heykeli de bulunuyor. Önünde modern bir heykel olan yapı ise eski lonca binası. O yüzden de arkasındaki cadde Ofisler Caddesi olarak geçiyor. Ofisler Caddesi'nden sola saparsanız Plaza de Armas yani Silahlar Meydanı'na çıkarsınız. Sağa saparsanız yol sizi eski meydana götürür. Gelin eski meydana bir bakalım. Eski meydana giderken yol üzerinde göreceğiniz heykelin sakalına dokunmayı unutmayın. Kim bilir, belki size de iyi şans getirir. Plaza Vieja yani eski meydandayız. Adı ilk başlarda yeni meydanmış ve askeri amaçlıymış. Ama şimdi pek çok dükkan, kafe, bar ve restorana sahip. Ben bu meydanı çok seviyorum ve her gelişimde bir kahve içip yorgunluk atmaktan hoşlanıyorum burada. Meydan bir yerlerinde çalan kıpır kıpır müziklerle çınlıyor çoğu zaman. Turlarıma gelenlere hep aynı şeyi tavsiye ediyorum. Eğer gerçek Havana'yı görmek istiyorsanız bu meydanın arkasındaki sokaklarda kaybolun. Bu arada Küba dünyada gördüğüm en güvenli ülkelerden biri. Havana'nın sokaklarını keyifle keşfedin derim size.
Eski meydanın devamında bizi ana cadde Obispo'ya bağlayacak Calle Mercaderes yani Tüccarlar Caddesi var. Pek çok müzenin, dükkanın ve restoranın mekanı olan Mercaderes Caddesi eski Havana'nın çoğu yeri gibi araç trafiğine kapalı. Caddede Güney Amerika'nın ünlü kahramanı Simon Bolivar'ın bir heykeli de bulunuyor. Bakın Obispo Caddesi'ne şehrin en hareketli yerlerinden birine geldik bile. Bu köşede Amerikalı ünlü yazar Ernest Hemingway'in Havana'ya ilk geldiği yıllarda konakladığı Ambos Mundos Oteli var. Otelin terasında yemek yiyebilirsiniz. Manzara gayet güzel. Yemekler ise Küba'nın çoğu yerinde olduğu gibi son derece ortalama. Obispo Caddesi boyunca ilerlerseniz Hemingway'in gözde barı Floridita'da bulursunuz kendinizi. Onun devamında da Capitolio ve Opera binası var. Havana'nın kuruluşundan dört yıl sonraya rastlıyor Obispo Caddesi'nin kuruluşu. Bu caddede de bir sürü mağaza, kitapçı, butik, el sanatları ve resim satan dükkan, tarihi eczane ve şahane mimari eserler göreceksiniz. Bazıları eskiden banka olan binalar aslında caddenin geçmişteki görkeminin bir özeti. Havana'ya geldiğimde bir şey almaya niyetim olmasa da bu sokaktan yürümeden geçemiyorum. Şimdi gelin bu caddenin en renkli köşelerinden biri olan Plaza de Armas'a bir uğrayalım. bin beş yüz yirmilerden kalma Armas yani Silahlar Meydanı şehrin en eskilerinden. Orta ve Güney Amerika'da bu ismi taşıyan o kadar çok meydan var ki ne de olsa İspanyollar sömürdükleri ülkelerde şehirler kurduklarında önce askeri birlikler gelir ve ilk meydanlardan birine de bu adı verirlermiş. Meydanda kolonyal dönemde İspanyol valileri ve yardımcılarının yaşadığı görkemli binalar var. Valinin binası şimdi kent müzesi. Önündeki ahşap parke yola bir dikkat edin. Bir rivayete göre valilerden birinin eşi at arabalarının çıkarttığı gürültüden rahatsız oluyormuş. Vali de ona daha sessiz olsun diye ahşap yol yaptırmış. Görüyorsunuz ne kocalar var. Bir diğer rivayet ise valinin migreni vardı, o yüzden bu yolu yaptırdı diyor. Biz yine de romantik olanını sevdik.
Meydanın ortasındaki parkta yer alan mermer heykel, bağımsızlık mücadelesini başlatan ve Küba'nın ilk başkanı olan Cespedes'e ait. Bunların dışında meydanı eski bir tapınak olan El Templete ile Real Fuerza Kalesi süslüyor. Kraliyetin gücü yani Real Fuerza Amerika kıtasının en eski kalelerinden biri. Orijinalini bin beş yüz elli beşte Fransız korsanlar yıkmış. bin beş yüz yetmiş yedide yeniden yapmışlar. Yenisi bile bayağı eski yani. Kalenin tepesinde La Giraldilla isminde ünlü bir rüzgar gülü var. Kale Havana Limanı'nın tam girişinde bulunuyor. Limanın karşı köşesinde ise diğer kale Morro Cabaña, Hazreti İsa heykeli ve Che'nin ofis olarak kullandığı bina var. Hadi gelin bir başka görkemli yere, yani Katedral Meydanı'na gidelim. Şimdi de Katedral Meydanı'ndayız. Şehirdeki dört ünlü meydandan en yeni olanı adını San Cristobal Katedrali'nden almış. Katedral bin yedi yüz yetmiş yedide bitirilmiş ve Aziz Cristobal'e yani Kristof Kolomb'a adanmış. Amerika kıtasındaki en güzel dini binalardan biri bu barok mimarili yapı. Kulelerinin asimetrik olması ve yapımında kullanılan mercanlar katedrali diğerlerinden ayıran özellikler. Vaktinde aristokratların yaşadığı buradaki malikanelerden biri bugün Kolonyal Sanatlar Müzesi olarak kullanılıyor. Hemen yan sokakta ise bin dokuz yüz elli dörtte aldığı Nobel ödülünü Küba'ya adayan Ernest Hemingway'in meşhur ettiği Bodeguita del Medio isimli restoran bar var. İsterseniz tekrar Obispo Caddesi'ne çıkalım. Floridita Bar'ın yanından geçerek Capitolio ve tiyatro binalarına bir bakalım. Obispo Caddesi'nin devamında bulunan, adı New York'taki Central Park'ı hatırlatan Parque Central çok hareketli bir yer. Parkın karşısında çok güzel iki bina bulunuyor. Gelin Havana'nın, hatta ülkenin en dikkat çekici yapılarından biri olan Capitolio Nacional ile başlayalım.
bin dokuz yüz yirmilerin sonunda inşa edilmiş yapı. beş bin işçiyle üç yılda bitirmişler. Ama iç mimariyi bitirmek yıllar sürmüş. Neoklasik ve Art Nouveau tarzında yapılmış. Amerika'nın başkenti Washington D C'deki Kapitol ve Paris'teki Pantheon binalarından ilham alındığını söylüyorlar. Capitolio, granit kolonlar ve önündeki merdivenleriyle çok gösterişli bir şekilde inşa edilmiş. doksan iki metrelik yüksekliğiyle bin dokuz yüz elli yılına kadar şehrin en yüksek binasıymış. İçinde dünyanın en büyük iç mekan heykellerinden biri olan Cumhuriyet heykeli bulunuyor. Capitolio'nun hemen yanında Gran Teatro de la Habana var. Bu müthiş yapının adı her ne kadar tiyatro olsa da aslında bir sanat kompleksi burası. İçinde tiyatro, konser salonu, konferans salonu ve sanat galerisi var. Yani sırf tiyatro olmaktan çok sanatsal aktivitelerin geçtiği bir sanat merkezi gibi. Adını ise geçmişin ünlü balerinlerinden biri olan Alicia Alonso'dan alıyor. Balerin adını sadece bu komplekse değil, Küba'nın meşhur kremine de vermiş. Otel dükkanlarında ve free shoplarda bulunan bu krem dediklerine göre gençliğin sırrı. Kullandığınızda on yıl gençleşiyormuşsunuz. Benden söylemesi. Şu anda tiyatronun önünden de geçen Paseo del Prado isimli yürüyüş yolundayız. Yol bizi sahile, şimdi Devrim Müzesi olan eski Başkanlık Sarayı'na kadar götürecek. İspanyol etkisi işte. Barcelona'daki La Rambla'yı andıran Paseo del Prado isimli bu yol dört bölümden oluşuyor. Paseo bölümü, Parque Central denen merkez meydanı, Capitolio'nun önündeki bölüm ve Parque de la Fraternidad yani Kardeşlik Parkı bölümü. Yapımı bin yedi yüz yetmiş iki yılında Havana'nın ilk şehir planlamacılarından Vali Ondeano tarafından başlatılmış. Aynı zamanda Havana'nın ilk tiyatrosu, şimdiki kent müzesi gibi pek çok sembolik yapıda Ondeano'nun döneminde yapılmış. Merkez meydanı zamanla dönemin burjuva sınıfının popüler bölgesi olmuş. bin sekiz yüz seksen dört yılında meydanı yenileyip iyice şıklaştırmışlar. Zamanla meydanın her iki yanına bu şıklığa yarışır güzellikte binalar yapılmaya başlanmış. yirminci yüzyılın başlarında bu bölge zenginlerin gözdesi haline gelmiş.
bin dokuz yüz yirmilerin sonlarına doğru Fransız mimar Frostier'in önderliğinde Fransız ve Kübalı sanatçılar tarafından bugün gördüğünüz mermer banklar, lambalar ve bronz aslanlar eklenmiş. bin dokuz yüz ellilerde zengin aileler birer birer buraya taşınmaya başlamışlar. Devrimden sonra tüm Küba'da olduğu gibi Havana'daki binalar da bakımsızlaşmaya başlamış. Bu bölgede nasibini almış bu olumsuz gelişmelerden. Ama günümüzde bir kısmı yenilenmeye başlanmış. Yemyeşil ağaçlarla bezeli bu şık meydan ve yürüyüş yolu günümüzde sokak sanatçılarına, farklı etkinliklere, oynayan çocuklara ve ağaçların gölgesinde dinlenmek isteyenlere ev sahipliği yapıyor. Özellikle sanatçıların olduğu günlerde burayı bir açık hava müzesi ve alışveriş merkezi olarak adlandırmak da mümkün. Bu yolun başında Merkez Park'ta bekleyen çok sayıda eski Amerikan arabası var. Onlara binip şehri dolaşmaya ne dersiniz? Bir saatlik bir turda Devrim Meydanı'ndan şehrin içindeki ormana, geçmişin lüks malikanelerinin olduğu beşinci caddeye kadar bir sürü yeri görebilirsiniz. Çok güzel hayat. Şu anda Plaza de la Revolución yani Devrim Meydanı'ndayız. Burası dünyanın en büyük meydanlarından biri ve özellikle de bir Mayıs mitinginin merkezi. Meydanın simgesi yüz dokuz metre yüksekliğindeki anıt ve önündeki heykel. Sömürge yönetimine karşı eylemler yapan, sürgüne yollanan ve en sonunda da İspanyollar tarafından bir çatışmada öldürülen Jose Marti için yapılmış bu devasa eser. Havana'daki Uluslararası Havalimanı da adını ülkenin babası sayılan Jose Marti'den alıyor. Meydandaki İçişleri Bakanlığı'nın yüzeyindeki demir silüet Che'ye ait ve üzerinde daima zafere sloganı yazıyor. İletişim Bakanlığı binasında ise yine aynı teknikle devrim kahramanlarından Camilo Cienfuegos'un silüeti yapılmış. Burada Genelkurmay Başkanlığı, Milli Kütüphane ve tiyatro binaları da bulunuyor.
Gelin biraz da Küba devriminden bahsedelim. bin dokuz yüz kırklarda ve ellilerde Küba'da diktatör Batista'nın rüzgarı esiyordu. Ama sert bir rüzgardı bu. Küba'da yolsuzluk ve eşitsizlik vardı. Muhalefet de yavaş yavaş ses yükseltmeye başlamıştı. Bu isimlerden biri de Fidel Castro'ydu. Castro'nun Batista'ya karşı ilk önemli hamlesi Santiago de Cuba'da yer alan Moncada kışlasına yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli üçte düzenlediği saldırı oldu. Ancak saldırı başarısızlıkla sonuçlandı ve Castro hapse girdi. Hapisten çıkınca Meksika'ya giden Castro hayatının seyrini değiştiren biriyle karşılaştı. Arjantinli Che Guevara. Yeni bir oluşum içine girdiler ve Castro başarısızlıkla sonuçlanan baskının gününü örgütünün adı yaptı. yirmi altı Temmuz Hareketi böylece hayata geçti. bin dokuz yüz elli dokuzda ise bu kez hezimeti yaşayan diktatör Batista oldu. Castro ve arkadaşları Küba devrimini yaptılar. O günden itibaren Küba, Castro'nun Küba'sı olarak anılmaya başlandı. Che Guevara ise bugün bütün Küba'da, duvarlarda, dükkan vitrinlerinde, hediyelik eşya dükkanlarında yer alan devrimin unutulmaz yüzü oldu. Peki Küba'da devrim oldu da dertler bitti mi? İktidara geldikten sonra köklü toprak reformu gibi büyük değişimlere imza atmak istedi Castro. Ama bundan zarar gören Amerika ambargo başlatıp ünlü Domuzlar Körfezi çıkarmasını yaptı. Bu da Castro'yu Sovyetlere yaklaştırdı. Gelin görün ki Sovyetler Birliği dağılınca Küba da bu durumdan nasibini aldı ve ekonomik darboğaza girdi. Dermanı ise turizm oldu. Küba zamanın durduğu yer olarak turistlerin gözdesi. iki bin altıda Fidel Castro başkanlık görevlerini kardeşi Raul'a devredip iki bin yedide koltuğunu bıraktı. Kasım iki bin on altıda da bu dünyaya veda etti. Devrim Meydanı'nın olduğu bölge Vedado diye geçiyor. Burası şehre daha sonraki yıllarda yani bin dokuz yüz otuzlarda eklenmiş. Pek öyle güzel kolonyal binalar yok. Devrim öncesinde dönemin en popüler kulüp ve kumarhaneleri buradaymış. Zengin Amerikalılar burada yazlıklar almışlar. Eğlence ve gece hayatı sınır tanımıyormuş bu bölgede. Ta ki Fidel gelip bütün Amerikan mallarını bedel ödemeden kamulaştırana kadar. Devrimden ve meydanından bahsettik. Peki Devrim Müzesi nerede? Merak etmeyin. Bugün ona da bir göz atacağız.
Şu anda arkamda gördüğünüz Devrim Müzesi eski Başkanlık Sarayı'ymış. Binanın içi dışı kadar etkileyici değil. Müzenin büyük kısmı fotoğraflardan ve devrimde kullanılmış bazı kişisel eşyalardan oluşuyor. Müzenin hemen ön tarafında Fidel'in Domuzlar Körfezi çıkartmasında kullandığı bir tank var. Müzenin arkasında Meksika'dan devrim için Küba'ya gelirken Castro ve seksen yoldaşının itiş kakış bindiği Granma isimli tekne bulunuyor. Onun da arkasında Havana'nın Güzel Sanatlar Müzesi var. Kolonyal dönemden günümüze modern sanatlar gelişiminin tarihsel geçmişini kronolojik olarak eserlerle anlatan bir müze burası. İçeride hem Kübalı hem diğer ülkelerden sanatçıların eserleri var.